Die wichtigsten Menschen Ihres Lebens haben Ihren und unseren Schutz verdient. Das Mehr für Ihre Familie. Die Barmenia Versicherungen für Kinder. Barmenia. Einfach menschlich.
Evet gönül dostları, programımızın bu bölümünde Olpe'deki iş insanlarını ve Olpe'deki sivil toplum örgütlerini ziyaret edeceğiz. Önce cami ve Türk Spor Kulübü'ne geçmeden önce buradaki bir iş insanı ziyaret edeceğiz. Hasat Market. Bu market aslında uzun yıllardır Olpe'de var ama daha önce farklı isimler altındaydı. Yakın bir zamanda yeni bir sahibi değişmiş. Dolayısıyla bu kardeşimiz Olpe programına destek veriyor. Tabii bu Olpe ve civarındaki dostların da bu markete desteğini esirgemezler inşallah diyoruz. Şimdi marketimizi tanıyoruz.
Efendim programımıza Olpe Eyüp Sultan Camisi'ndeki söyleşilere başlıyoruz.
Osman Fazlıoğlu.
Osman Bey kardeşim, ne kadar zamandır Olpe'desin, Almanya'dasın?
Olpe'de 83 senesinden beri Olpe'deyim. 80'den beri de Almanya'dayım.
Almanya Meclisi'nde vatandaşlık, çifte vatandaşlık yasası kabul edildi. Nisan ayından itibaren inşallah yürürlüğe girecek. Düşüncelerini almak isterim.
Bizler için olumlu tarafları vardır illaki de ama çok geç kalınmış bir haktır bu. Bize bunu en az 20-25 sene öncesine vermeleri lazım Türklere ama buna da şükür bu zamana geldi. Şimdi ancak jetonları düştü Alman <laughs> hükümetinin. Artık ya bize çok ihtiyaçları var verdiler ya da bilmiyorum.
Mesela ne gibi ihtiyaçlar olabilir?
Yani genç nesil, bu nesil burada kalsın, buradan Türkiye'ye bir göç var, yetişmiş insanlar göçü var. Onu belki daha önlemek için. Artık bilemiyorum yani tam öyle ne şekilde bir şeyleri var ama tabii bizler için iyi bir şey yani çift vatandaşlığı. Öyle ama 4 sene iyi bir şey ama bunun TÜV konusu nasıl olacak, nasıl bir çözüm bulacaklar onu da bilmiyoruz yani.
Buradan yetkililere çağrıda bulunalım.
Yani buradaki yetkililere, Türkiye'deki yetkililere de çağrıda bulunan 4 sene yaptığınız bu sadece emeklileri kapsadığı için o da güzel bir şey emeklilerimiz için ama her iki senede bir yine girip çıkacak mı TÜV almak için, nasıl olacak, ona bir çözüm bulmaları lazım yani.
Efendim, Olpe Camisi'ndeki söyleşilerimiz devam ediyor. Sizi de bir tanıyalım.
Adım Necdet, soyadım Koyunusta, Orduluyum. 35 senedir Almanya'dayım, 36. senem. 89'da geldim. Evlilik yaparak, yani evlilik üzere geldim.
Demek istemediğimiz namı değer İthal damat.
Aynen öyle, aynen öyle. Bizde gizli yok.
Gizli yok.
Gizli yok, aynen öyle.
Eyvallah. Bugün Olpe'deyiz inşallah. Sizlerle söyleşi yapıyoruz. Dertlerinizi dinlemek niyetimiz. Varsa istekleriniz yetkililere ulaştırmak niyetimiz. Bu çifte vatandaşlıkla alakalı sizin görüşünüz nedir?
Çifte vatandaşlık çıkması bizim için çok iyi bir şey. Türkiye'ye geliyoruz, Almancı, Almanya'ya geliyoruz, Türk. Yani yabancıyız, ne olduğumuz belli değil. Hiç değilse iki tarafta da bir vatandaşlığımız olduğumuz zaman kimse belki böyle bir şey söylemez bize. Yani bunun bizim için çok ağır bir şey oluyor. Çünkü biz Türk'üz.
Bu vatandaşlıkla alakalı ne gibi avantajlar oldu sizce?
Vatandaşlığın bizim için avantaları, Türkiye'ye geldiğimiz zaman bütün işlemlerimiz daha düzgün yürümesi. Tamam, gene yapılıyor işlemlerimiz, yapılmıyor ama mesela biz Alman vatandaşı olduğumuz zaman mavi kartla geliyoruz. Adam diyor ki bu burada işlem yapılmıyor. Git şu falan yere, git filan yere, akşama kadar dönüyoruz. Ama en azından kendi kimliğimizle olursa bizim için çok kolay olur. Mesela Mustafa Bey'e geldiğim zaman, Mustafa Bey benim şu derdim var dediğim zaman Mustafa Bey bakıyor, Türk vatandaşı benim işimi hallediyor. Öbür türlü çok zorluk çıkarıyorlar bize. Düşün, bir kağıt almak için ben ta Ünye'den Ordu'ya gitmek zorunda kaldım 3 sefer. Yani
Siz şu anda Alman vatandaşı mısınız?
ben Alman vatandaşıyım.
Türk vatandaşlığına hemen başvuracaksınız inşallah.
Hemen, anında. Gerçekten anında yani. Bir de biz şimdi artık emekli olma aşamasına geldik. Türkiye'ye geldiğimiz zaman da rahat kalma olasılığımız var. Buraya geldiğimiz zaman kimse bize niye geldin diyemeyecek. Zaten Türk'üz.
Hem seçme seçilme hakkımız oldu.
Seçilme hakkımız var. Türkiye'de oyumuzu kullanacağız. Burada oyumuzu kullanacağız.
Hem seçme ve seçilme hakkımız oluştuğu için bundan sonraki bazı siyasi partiler de bizim üzerimizden siyaset yapamayacak.
Aynen doğru. Çok doğru söylüyorsunuz. Şimdi bazı şeyleri biz heyecanımıza verin. Hani aklımıza gelmiyor. Ama bizim üzerimizden siyaset yapıyorlar. Bizi şöyle yapacağız, böyle yapacağız ama seçim bitti mi? Hani burada burasının için söylüyorum. Bizi buradan bir an önce gönderelim diyorlar. Hani sırf seçim amaçlı. Seçimden sonra kimse bize bir şey takılmıyor. Ama bizi kullanıyorlar burada.
Ama bundan sonra artık ciddiye alacaklar.
Ciddiye alacaklar. Ben sizin aracınızla Türkiye'ye bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bu telefon davalarında, bakın bu bizim için çok zor bir şey.
Biz buradan kendi telefonlarımızı parasını verip cebimize koyup geliyoruz. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuz. Ama Türkiye'ye geldiğimiz zaman 4 hafta telefonu zor kullanıyoruz. Bizim telefonlarımızın açılmasına müsaade etsinler.
Güzel kardeşim 6 aya çıktı o. O 6 aya çıktı. 6 ay kullanabiliyoruz artık.
Tamam ama yine yetersiz bizim için. Mesela ben geldim Türkiye'ye, emekliyim. Bir sene kalıyorum, 3 ay burada kalıyorum. Bir sene buradan aldığımı oraya gidiyorum, orada yiyorum. Ben 20-30 bin lira verip telefonu kaydettirdikten sonra yeni telefon alırım. Buraya geleceğim, bir daha alacağım. Oraya geleceğim, bir daha alacağım. Mantıklı mı siz?
Yani bu süresiz mi olsun diyorsunuz?
Tabii ki bizim telefonlarımızı açsınlar ya. Biz çalmıyoruz, etmiyoruz.
Evet, yetkililere buradan duyurulur. Vatandaşın, evet.
Bu bize verilmiş bir vaatti. Bakın ben yine söylüyorum. Seçimden önce bu bize verilmiş bir vaatti. Bunlar kaldırılacaktı. Seçimden sonra zam koyuldu üstüne. Ben açık söyleyeyim bak. Ben hükümetimi seviyorum. Ben hükümetimden tarafayım. Bunun hiç şüphem yok. Ama ben hükümetime buradan sesleniyorum. Bize verilenleri de tutsunlar.
Eyvallah. Son olarak eklemek istediğin var mı?
Eklemek istediğim daha fazla bir şey yok. Teşekkür ediyorum bana bu mikrofonu uzattığınız için. Size de başarılar diliyorum. İnşallah programınızın devamını sizi severek seyrediyoruz, izliyoruz. Kolay gelsin diyorum size. Herkese selam olsun Türkiye'ye.
Eyvallah. Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Efendim söyleşilerimiz devam edecek.
Die wichtigsten Menschen Ihres Lebens haben Ihren und unseren Schutz verdient. Das Mehr für Ihre Familie. Die Barmenia Versicherungen für Kinder. Barmenia. Einfach menschlich.
Seni bir tanıyalım.
İsmim Erkan Yıldız. 1991'den bu yana Almanya'da yaşıyorum.
Uzun yıllardır verilen mücadelenin sonunda çifte vatandaşlık sonunda kabul oldu. Senin için ne değişti? Ya da ne değişir?
Ya bizim için değişen şu tarafı olur. Çifte vatandaş dediğimiz zaman hem Türk vatandaşı hem Alman vatandaşı oluyorsun. Bir nevi rechtsradikal partilere karşı biraz daha bir güvencemiz artmış oluyor burada. Çünkü son zamanlarda yapılan haberlerde görüyoruz ki yabancıları sınır dışı etmek isteyen bir düşünceye sahip Almanya. İçerisindeki bazı partiler diyelim.
Evet.
Buna karşı bu çok güzel bir adım diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğin varsa?
Biz teşekkür ediyoruz. Buradan ben de sesleniyorum bütün kardeşlerimize. Alman vatandaşına geçmelerini tavsiye ediyorum. Bunlar onlar için çok güzel bir gelecek vaat eder. Yani olsam ne olur, olmazsam ne olur diye bir şey olmaz. İleride çok pişman olabiliriz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Söyleşilerimiz devam edecek.
Ben tanıyorum. Seni tanımayanlara seni bir tanıt.
Öncelikle Kanal 7 izleyicilerine ve bu değerli arkadaşımın programını canı gönülden izleyenlere selamlar olsun. Ben Aksaray, Gülağaç, Bekarlar Kasabası'ndan Kaşif Yılmaz'ım.
Kaşif'im, şimdi yeni bir yasa çıktı. Çifte vatandaşlık yasası. Sen neler söylüyorsun? Senin için ne değişecek?
Tabii ki iyi bir şey. Herkesin olmasını isterim. Bizim çocuklar zaten Alman vatandaşı. Biz önlerini açmak için Alman vatandaşı yaptık. Çünkü okulda bayağı bir sıkıntı çekiyorlardı yalnız. Bunu siz de biliyorsunuz.
Eyvallah. Son olarak eklemek istediğin varsa?
Eklemek istediğim, vallahi ben Türkiye'den başka bir yer tanımıyorum. Varsayıyoruz Türkiye'miz. Bura bizim için evet ekmeğini yedik, suyunu içtik. Yalnız Türkiye. Başka bir şey demiyorum abi.
Eyvallah. Eyvallah. Onlara da buradan seslenelim. Bir daha bize ayrımcılık yapmayın. Biz Almancı değiliz.
Yapanlar nankördür yapanlar. Onu da söylüyorum. Ben açık söylüyorum. Bize ayrım yapanlar nankördür. Nere olursa olsun. Biz hep beraberiz. Türkiye'yiz.
Eyvallah. Efendim söyleşilerimiz devam edecek. Efendim Olpe'deki söyleşilerimiz devam ediyor. Şu anda akşam saatleri 19 gibi. Türk Spor Kulübü Olpe'nin antrenman sahasına geldik. Burada yanımızda dernek başkanımız, daha doğrusu spor kulübü başkanımız yanımızda.
Evet, adım Murat Kayginer, 34 yaşındayım. Olpe'de doğma büyümeyim. Bundan yaklaşık 6 ay önce büyüklerimizden başkanlık vazifesini üstlendim. Ve gençlerimize işte böyle gördüğünüz gibi hem antrenmanlarda hem maçlarda destekliyoruz.
Eyvallah Murat'ım, biraz takımdan bahset.
Takımımızı 2019 yılında kurduk. Yani başka bir ismi vardı takımın daha önce. Yani FC Inter Olpe diye bir takımı aldık. İsmini değiştirdik. Ondan, yani ilk sezonumuzda pek başarılı olamadık. İlk sene üst üste şampiyonluğa oynadık. Maalesef korona sayesinde sezonu bitiremedik. Allah nasip ederse bu sene de şampiyonluğa oynuyoruz. Şu an ikinciyiz. Çok güzel transferler yaptık kışın. 9 tane gencimiz katıldı takımımıza. Allah nasip eder.
Hedef şampiyonluk diyorsun. Hangi klasmanda oynuyoruz?
C ligindeyiz şu an.
Birinci ile aramızda kaç puan var?
4 puan var aramızda.
Şu anda kaç tane futbolcu mevcutumuz var?
34 futbolcumuz var yaklaşık.
Bunların hepsi Türk mü yoksa yabancılarda var mı?
Yabancılar da var. Somalili, yani bize göre yabancı aynen.
Bize göre yabancı.
Somalili arkadaşlarımız var, Arnavut arkadaşlarımız var, İtalyan var, Yunan'ı var. Yani internasyonal bir çalışma aslında Türkspor Kulübü. Yani herkese kapımız açık. Yani spor altında bir çatı kurmuş olduk.
Kimdir o sponsorumuz? Biraz adını söyle, markasını söyle.
XXL-Net, 3 kardeşler. Erkan abi, Erdoğan abi ve Zeki abi. Sağ olsunlar yani formalarımızı gençleri motive etmek amacıyla gençlere bir Bütçe ayırdılar. Şampiyon olurlarsa onları
Prim verecekler.
yaz tatiline yollamak istiyorlar Allah nasip ederse. Hayırlısı bakalım.
Teşekkür ediyorum Murat'ım. Son olarak eklemek istediğin varsa.
Her şey için çok teşekkür ederim. Yani sizler de bizim gençlerimizi yalnız bırakmıyorsunuz. Yani.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Efendim Murat kardeşimize teşekkür ediyoruz. Gerçekten Murat gibi böyle inançlı, imanlı, kendi kültürüne, dinine, diline hakim gençlerin çoğalmasını diliyoruz. Önce antrenörümüzü bir tanıyalım. Kimdir bu yakışıklı, boylu, poslu?
Teşekkürler. Ben Serkan Şeker. Ya biz buranın çocuklarıyız yani biz burada doğma büyümeyiz. Olpe'nin. Onun için yani sonuçta kendi çocuklarımız için burada bir çaba gösteriyoruz.
Bu sene inşallah hedef şampiyonluk diye bahsetti başkanım.
Ya başkana katılıyorum tabii ki. Yani hedefimiz şampiyonluk. Yani sonuçta bayağı bir emek verdik. Daha da emek veriyoruz. Onun için de yani karşılığını almak için de mücadele ediyoruz yani. Sonuçta her şey istediğiniz, hani her zaman istediğimiz gibi gitmiyor. Ama bir şekilde kadromuz iyi, çocuklar iyi, gençler iyi, istekliler. Başkan olsun, yardımcılar olsun, ben dahil içinde çok çaba gösteriyoruz. Karşılığını da alacağız inşallah. Onun da bayağı iddialıyız.
Eyvallah. Bir ekip oluşturduk ve bu ekibin de başarıya ihtiyacı var diyorsun.
Evet, tabii ki. Yani 2-3 sene bayağı bir zorlandılar. Geçen korona zamanında şampiyonluk gelebilirdi. Orada da ne diyeyim artık, o da olmadı. O da bana nasip olacak inşallah. Ben de tabii ki seviniyorum. Ben buraya geldiğimde bir hikaye yazmak için geldim. O hikayenin de peşindeyim.
Teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğin varsa.
Ben teşekkür ederim. Siz buraya gelip bunları yaptığınız için bize de yani büyük bir mutluluk sonuçta. Çok çok sağ olun.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Türk Spor'un golcüsüyle beraberiz. Seni bir tanıyalım.
Murat Coşkunsu ben. 31 yaşındayım. Üsküdar doğumluyum. Evliyim. Ondan sonra bulduk.
Hoş geldin Almanya'ya. Ne zaman başladın futbol oynamaya?
Çocukluktan beri oynuyorum yani.
İlk nerede başladın futbola?
Ben futbolu Attendorn'da başladım. Oradan da işte buralara geldik.
Eyvallah. Takımın durumunun iyi olduğunu, ikinci olduğunuzu öğrendik. Bu arada sen de yüksek oranda gol atmışsın. Kaç gol var şu anda?
40 gol şu an. 40 gol 18 asistle bitirdim devre arasını. Umarım takımı sona doğru yani taşıyıp çıkarmaya çalışacağız.
Şampiyon oluruz diyorsun.
Elimizden geleni yaparız inşallah. Katkımızı da ekliyoruz yani. Daha doğal olarak takım arkadaşlarım sayesinde buralara geldi.
Eyvallah. Hedef 40-60'ın ama kaç daha?
Vallahi gol önemli değil. Yani benim amacım da takımı çıkarmaktan başka bir şey değil. İnşallah da yolun sonunda bitirip şampiyonluğa ulaşırız.
Çok sağ ol. Yüreğine sağlık. Efendim antrenmana gönderiyoruz. Sana güle güle diyoruz.
Sağ olun.
Evet gönül dostları, söyleşilerimizi yaptık.
Die wichtigsten Menschen Ihres Lebens haben Ihren und unseren Schutz verdient. Das Mehr für Ihre Familie. Die Barmenia Versicherungen für Kinder. Barmenia. Einfach menschlich.